Bankanın web sitesine girdim ve hacklemek üzereyim.
Eğer yakalanırsak hapisi boylarız.
Yasa dışı bir iş yapmıyoruz. Sadece amcamızın izini sürüyoruz.
Gopi kızım. Tatlım, lütfen ümitsizliğe kapılma.
Evet! Evet! Başardım! Ahem Modi yazmam ve Enter tuşuna basmam yeterli olacak. Öyle görünüyor ki amcam hala bu hesabı kullanıyor.
Bay Ahem Modi, Bungalov numara 14. Carter yolu, Bandra. Çocuklar bu...
Amcamın yaşadığı yerin adresi.
Masum yeni bölümüyle Çarşamba günü Kanal 7'de.